Evet, herkese merhaba. Ben Eros. Kanalıma hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hayatta ne kadar motivasyonum var bunu test edeceğiz. Ama dilersen ben bir şunu çıkartayım çünkü motivasyon denince akla biliyorsun Eros geliyor. Evet, birazcık zayıfladım doğru ama hiç önemli değil. Çünkü evet bir süredir spor yapamıyorum. Şu anda Türkiye'deyim biliyorsunuz. Hala dönmedim, döneceğim yakında. Buradaki işlerimi halletmeye çalışıyorum. Bu süre zarfında spor yapmadım. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün oldu. Hem burada olalı hem spor yapmayalı. O yüzden spor yapmadığım günlerde düzenli beslenmiyorum açıkçası. Olabildiğince yiyorum ama motivasyonum benim çok yüksek zaten, biliyorsunuz videolarımı. Sürekli enerjik dolu bir adamım. Eğlenen, dans eden, işte ne bileyim kahkahalar atan, hayata karşı yaşama sevinci yüksek bir adam olmayı her zaman yeğlerim ve bunun için çalışıyorum her zaman. Bugün seni de test edeceğiz. Bakalım ne seviyedesin? Ee, önümde bilgisayar var. Test edeceğim senin e, motivasyonunu, hayata karşı kendi motivasyonunu. on tane soru olacak, tamam mı? Bunlara eğer şimdi mümkünse ben bilgisayarla uğraşırken senden yanına kalem kağıt almanı istiyorum. Ya da e, cevapları not edebileceğin bir e, telefon veya bir bilgisayara yazarsan süper olur. Çünkü ben sana şıklar vereceğim A, B, C, D diye, tamam mı? Sen işte A işaretlediysen birinci soruyu A yaptım, ikinci soruyu B yaptım diye işaretlemeni istiyorum senden. Sen şimdi onu hazırla. Ben de buradan soruyu açıyorum. Evet, hazır mısın? Başlıyoruz. Şimdi birinci soru. Bir hedef belirlediğinde zihninde ilk canlanan düşünce nedir? A. Bu hedef benim için yaratılmış, kesinlikle başaracağım. B. Bu hedefe nasıl ulaşabileceğimi detaylıca planlamalıyım. C. Bu hedef güzel ama zorlayıcı, acaba başlar mıyım? D. Başarmak zor olabilir ama denemekten zarar gelmez. Evet, senin burada fikrin ne? Şimdi düşün bakalım soruyu tekrardan. Ben kendi cevabımı söyleyeyim. Bir hedef belirlediğinde zihninde canlanan ilk düşünce. Benim için kesinlikle B. Ee, bu hedefe nasıl ulaşabileceğimi detaylıca planlamalıyım. Çünkü ben planlı bir insanım. Yani her şeyi planlarım. Özellikle bir iş yapacaksam, bir proje yapacaksam çok büyük bir planını hazırlarım bunun. Plansız hareket edemem. O yüzden benim için bu B. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Bir hedefe ulaşmak için önüne çıkan engeller seni nasıl etkiler? A. Engeller beni daha da güçlendirir. Adeta enerjiyle doluyorum. B. Engelleri çözmek için stratejik yollar düşünürüm. Pes etmek yok. C. Biraz gözümü korkutabilir ama devam etmeye değer. D. Her engel yeni bir deneyimdir. Bu yüzden motivasyonumu kaybedemem. Evet. Senin burada vereceğin cevap A mı, B mi, C mi, D mi? Aşağıda seç bakalım. Bir yere de not etmeyi unutma. O sırada ben söyleyeyim. Bir hedefe ulaşmak için önüne çıkan engeller seni nasıl etkiler? Engeller beni daha da güçlendirir.
Burada ben A diyeceğim. Engeller beni daha da güçlendirir. Ee, adeta enerjiyle doluyorum. Çünkü engel olduğu zaman benim az çok hayat hikayemi biliyorsunuz. Sokaklarda yattım, büyüdüm vesaire. Bayağı bir zorlu hayatım oldu. Ee, ailesiz de bir hayatım var maalesef. O yüzden ben birçok engelle karşılaştım hayatımda. Ama bunları tek tek aştığım için artık bu benim için bir oyun anlamına geldi. Yani ben bir engel görüyorum ya mesela hayatımda. O benim için oyun oluyor. Yani onu sanki geçmeliyim, görev gibi benim için. O yüzden ben burada A diyorum. Evet, sen de şıkkını işaretlediysen devam ediyoruz. üç. Bir projeye başlarken kendini motive etmek için ne yaparsın? A. Kendime güçlü bir konuşma yaparım, gücümü hatırlatırım. B. Başarıya ulaşmak için net bir yol haritası çizerim. C. İlham verici bir hikaye ya da şarkı dinlerim. D. Küçük basit adımlarla başlarım, sonra hız kazanırım. Evet, seç bakalım. Sonuçları da paylaşacağım on tane soru bittikten sonra. Şimdi ben kendi cevabımı veriyorum yine. Bir projeye başlarken kendini motive etmek için ne yaparsın? Kendime güçlü bir konuşma yaparım, gücümü hatırlatırım. Başarıya ulaşmak için net bir yol çizerim. Ya ben burada yine... Ee, yo ben bu sefer burada C diyeceğim. Çünkü ilham verici bir hikaye ya da şarkı beni acayip motivasyona getiriyor. Yani burada muhtemelen şarkıyı seçerim. Hani oluyor ya böyle e, funk müzikler veya işte sert böyle teknolar, hard teknolar. Bu tarz müzikleri dinlerim muhtemelen. Çünkü bunlar enerjimi çok yükseltiyor benim. O projeye başlarken de motivasyonu tavan hale getiriyor. O yüzden benim cevabım burada C. Dördüncü soru. Hayatında dönüm noktası olan bir başarı anını hatırladığında, mesela bu üniversiteyi işte kazanmak olabilir veya ailenle bir yere taşınmak olabilir. İşte hayatının bir dönüm noktası veya bir başarın. Mesela işte spora başlamışsındır veya bir dövüş sporunda başarı getirmişsindir. Bunun gibi bir şey, tamam mı? O anı nasıl tanımlarsın? Hayatının dönüm noktası olan bir başarı anını hatırladığında, anını, o anı nasıl tanımlarsın? A. Hayatımın en büyük zaferi. Hala hatırladıkça motive oluyorum. B. Uzun süren bir çalışmanın ödülüydü. Sabrım ve planlamanın sonucu. C. O an başarıyı tatmanın verdiği güvenle kendimi buldum. D. Zorlu bir yoldan geçtim ama sonunda kendime olan güvenim arttı. Sendeyiz. Cevapla bakalım. Hayatında dönüm noktası olan bir başarı, başarı anını hatırladığında. Benim mesela burada ilk başarım boksta bir maç kazanmıştım. Profesyonel boks kariyerimde. Gümüş kemer kazanmıştım. Ee, o an nasıl mesela tanımlarım? Sanırım B. Uzun süren bir çalışmanın ödülüydü. Sabrım ve planlamamın sonucu. Kesinlikle bu bayağı bir antrenmanlar yapmıştım onun için ben. Tabii planlar, işte şöyle yumruk çalışmaları, gölge çalışmaları, hız, kondisyon ve bunun sayesinde kazandım. O yüzden plan yine burada benim için tadından yenmez. Devam.
Sen de işaretlediysen güzel, beşe geçiyoruz. Bir gününü tamamen istediğin gibi geçirmen mümkün olsaydı ilk ne yapardın? A. Hemen büyük hedefim için bir şeyler yapardım, hiçbir engel tanımadan. B. Tüm günü detaylıca planlar, her anından verim almaya çalışırdım. C. Önce bir rahatlar, zihnimi dinlendirir, sonra hedeflerime odaklanırdım. D. O gün boyunca farklı şeyler dener, yeni tecrübeler kazanırdım. Sendeyiz. Sen de cevapla bakalım. Benim burada cevabım, istediğim her şeyi yapabiliyorsam e, o gün muhtemelen A'yı seçerim. Çünkü hemen A neymiş? Hemen büyük hedefim için bir şeyler yapardım. Hiçbir engel tanımadan kesinlikle. Çünkü düşünsenize elinizde işte çok yüksek bir miktarda para var. İşte güzel bir yerdesiniz. Özgür bir yerdesiniz. Ve burada tek düşünebileceğiniz şey aslında bu hedefiniz olur. Ee, o yüzden ben hedefimle uğraşırdım yani burada. Yapmak istediklerimi yapardım. Hedefin ne diye soracak olursanız da sörf tahtasıyla okyanusa açılmak. <laughs> Şaka yapıyorum ama bunu severim. Bunu yapmak isterim ya. Bu hayallerimden biridir. Hep sörf yapmak istemişimdir. Bu bir gerçek. Her neyse. Sen de işaretlediğine göre altıya geçiyoruz. Motivasyonunu kaybettiğinde içindeki gücü nasıl yeniden keşfedersin? Keşfedersin. Pardon. A. Bu benim hikayem ve ben başrolüyüm diyerek kendime güven aşılarım. B. Geçmişteki başarılarımı hatırlayıp kendime tekrar güvenmeyi sağlarım. C. Bir süre dinlenip sonra yeni bir enerjiyle devam ederim. Ee, D. En sevdiğim hobilerimden birine yönelir, e, enerjimi geri toplarım. Evet, sendeyiz. Cevapla bakalım. Motivasyonunu kaybettiğinde içindeki gücü nasıl keşfedersin? Sanırım ben burada D diyeceğim. En sevdiğim hobilerimden birine yönelir. E, enerjimi geri toplarım. Yani burada muhtemelen işte bir boks antrenmanı veya işte bir güzel bir koşu veya sevdiğim arkadaşlarımla bir basketbol oynamaya gitmek falan burada benim enerjimi yerine getirir. O sayede daha motive olmuş olurum. E, dans etmek de öyle. Çok iyi dans ederim. Yani çok iyi dans ediyorumdan kastım çok severim dans etmeyi. E bir nebze de iyi ediyorum. Ee, bazılarınız çok nadir olanlarınız bilir. Ben zaten dansçıyım. Striptease dansçısıyım. Ee, bayağı böyle işte şey dansları falan. Sert danslar yapmayı seviyorum ama aynı zamanda işte break dans, hip hop, shuffle falan hepsini yapabiliyorum. Hepsini birleştirdim, böyle bir dans ortaya çıkardım. Ona devam ediyorum. Sen de cevapladıysan geçiyorum. yedi. Hayatını değiştirecek büyük bir fırsat ayağına geldi. İlk adımın ne olur? A. Hemen harekete geçerim. Hayat bu fırsatı değerlendirmem için var. B. Bu fırsatı inceleyip en iyi nasıl değerlendireceğimi planlarım. C. Başlangıçta tereddüt ederim ama içten içe heyecanlanırım. D. Fırsatın içinde ne var öğrenip gerektiğinde risk almaktan çekinmem. Cevapla bakalım. Hayatını değiştirecek büyük bir fırsatın ayağına geldi. İlk adımın ne olur? Benim burada cevabım Tabii ki A olur burada. Hemen harekete geçelim. Hayat, hayat bu fırsatı değerlendirmek için var. Ben fırsatları asla kaçırmayı e, göze koyamam yani. Hep tutarım onları elimde. Çünkü fırsatlar çok değerlidir. Her zaman gelmiyor. Evet, çok fazla fırsat oluyor hayatta ama bazı fırsatlar vardır ki çok nadir elinize gelir. Ve onu kaybettiğinizde toparlamanız çok zordur. O yüzden fırsatları kaçırmamanız gerektiğini savunuyorum. Burada benim cevabım dediğim gibi A'yı seçiyorum. Sen de cevapladıysan sekize geçelim. sekiz. En sevdiğim motivasyon sözü nedir ve neden? A. Başarı bir hedef değil, yolculuğun kendisidir. Bu sürekli beni motive eder. B. Küçük adımlar büyük başarıları doğurur. Sabırla ilerlemek bana güç verir. C. Hayal ettiğin her şeyin peşinden git. Hayallerim benim yol göstericimdir. D. Sınırların ötesinde başarı var. Risk almak bana heyecan verir. Seç bakalım. En sevdiğim motivasyon sözü hangisi ve neden? Benim için burada tabii ki C. Ee, hayal ettiğin her şeyin peşinden git. Çünkü ben zaten hayalperest bir adamım, beni biliyorsunuz. Sürekli hayal kurarım. Durmadan hayal kurarım. Bu hayattaki en sevdiğim şey hayal kurmaktır. En yakın arkadaşım da hayaldir. En sevdiğim dostum da ailem de benim hayaldir. O yüzden ben burada hayali seçiyorum. Çünkü hayaller beni buraya getirdi ve bu yaptı. Ve şu anda bunun karşı, bunun sayesinde şu an karşındayım. Devam edelim. dokuz. Son, yalnız son sorulardayız. Hazır ol. Kendini en güçlü hissettiğin anı tarif etmen gerekirse. Bu nasıl bir andı? A. Hedefime ulaşmak için korkusuzca adım attığım andı. B. Sabırlı bir bekleyişin sonunda başarıya ulaştığım andı. C. Hayalimle buluştuğum o ilk heyecan anıydı. D. Kendi sınırlarımı zorladığım bir meydan okuma anıydı. Cevapla bakalım. Kendini en güçlü hissettiğin anı tarif etmen gerekse. Hayalimle buluştuğum o ilk heyecan anıydı. Burada Budapeşte'yi, e, Macaristan'a taşındığımı seçiyorum. Çünkü o ilk gün hayallerimden birine kavuşmuştum. Aslında en büyük hayallerimden biri yurt dışına çıkmaktı. Ve Avrupa'ya taşındıktan sonraki o ya da ilk gün diyeyim hatta inanılmaz heyecanlı hissetmiştim. Yurtta kalıyordum o zamanlar. Yurdumun ilk günüydü. Ee, çok farklıydı. Yani hiç kimseyi tanımıyorsunuz. İşte insanları bilmiyorsunuz. Marketler yeni, yiyecekler yeni. İşte bakım ürünlerini bilmiyorsunuz. Her şeyi sıfırdan başlatıyorsunuz hayatınızda ve bu benim için inanılmaz bir heyecandı. Hala düşündükçe o ilk zamanlarımı hatırlarım ve çok severim. Keşke tekrardan o anlarda yaşayabilsem derim sürekli kendime. Ama keşke demeye lüzum yok. Sonuçta orada yaşıyoruz ve her zaman istediğimiz yere gidebiliriz. Önemli olan tek şey burada inanmak zaten. Bunu benden iyi biliyorsun artık. on. Son soru. Başarıya giden yolda en önemli güç kaynağın nedir? A. İçimdeki sarsılmaz motivasyon. B. Adım adım ilerleme kararlılığı. C. Hayallerim ve umutlarım. D. Yeni şeyler deneme heyecanı ve risk alma cesareti. Evet. Başarıya giden yolda en önemli güç kaynağın nedir?
Ya tabii ki adım adım ilerleme kararlılığı diyeceğim şimdi. Okey. İçindeki sarsılmaz motivasyon diyemiyorum. Çünkü işte başarıya giden yolda illaki motivasyonunuz kırılıyor. Yani bu bende de oluyor. O yüzden bunu da seçmem. Hayallerim ve umutlarım, diğeri de yeni şeyler deneme heyecanı ve risk alma cesareti. Sanırım ben burada C diyeceğim. Hayallerime her zaman güvenirim. Eğer zihnimde bir hayal var olduysa, bir şekilde girdiyse bu, onu takip etmeyi çok severim ve güvenirim kendime. Yani kalbimin sesini dinlerim. Biliyorsunuz Eros, aşk tanrısı her zaman kendi kalbini de dinleyebiliyor. Her neyse, evet bu bitti. Şimdi sonuçları okuyorum. Hadi bakalım. Şöyle elime alayım bilgisayarı. Şimdi al bakalım e, kaç tane A, kaç B, kaç C, kaç D işaretledim. Bir bak bakalım. Ben de sana sonuçları söyleyeceğim şimdi. Evet. Çoğunlukla A'yı seçtiysen, tamam mı? Çoğunlukla A'yı seçtiysen cevabı söylüyorum. Doğuştan ilham veren bir güç. Senin gibi insanlar çevresine enerji ve motivasyon dağıtır. İçindeki güç ve tutku sayesinde her hedefi fethediyor, zorlukları heyecanla karşılıyorsun. Sen adeta bir ilham kaynağısın. Seninle birlikte olanlar daima kazanır. Çünkü sen asla pes etmeyen bir savaşçısın. Hedeflerine koşarken arkana dönüp bakma. Çünkü zirve seni bekliyor. Çok güzel. Harikaydı. Ben zaten çoğunlukla A'yı seçmiştim. Bu benimki zaten. Ee, yani burada kastettiği ilham perisiyiz biz. İlham veriyoruz. Çoğunlukla B'yi seçtiysen, B'yi seçtiysen cevaplıyorum. Zihin gücüyle yükselen, yükselen stratejik lider başlık. Başarı senin için asla tesadüf değil. Uzun vadeli bir yolculuk, planların, stratejilerin ve sabrınla fark yaratıyorsun. İnsanlar sana hayranlık duruyor, duyuyor. Çünkü senin gibi düşünenlerin yolu istikrar ve akıl dolu başarıyla kaplı. Sen yolunu adım adım çizerken her hamlenin ne kadar düşünmüş olduğunu herkes biliyor. Hedefe yürüyen bu lider ruhunla başarı seni bekliyor. Vay B, yalnız kıskandım B'yi seçenleri. B iyiymiş. C. Çoğunlukla C'yi seçtiysen hayalleriyle yolu aydınlatan rüya savaşçısı. Bak sen. Sen hayal gücünü gerçeğe dönüştürme yeteneğine sahip nadir insanlardansın. Bak bu da ben, bir nebze ben. Hayal gücünü gerçeğe dönüştürüyoruz. Demek ki sen de böylesin eğer C'yi seçtiysen çoğunlukla. Zorluklar seni yıldırmak yerine hayallerine sana güç katıyor. Herke, herkes pes ettiğinde sen yeni yollar bulmaya devam ediyorsun. Hayatında başarıyı inandığın şeylerin peşinden gitmeye cesaret ettiğin için tadıyorsun. Rüyalarının peşinden git çünkü senin gibi insanlar sonunda en büyük zaferi kazanırlar. Bu çok güzeldi. Vallahi kıskandım C'yi. C'yi seçtiysen videoyu beğenir misin? <laughs> C güzeldi. Şimdi çoğunlukla D harfini seçenlere geldik.
Kendi kurallarını yazan cesur yolcu. Bak sen. Sen sınır tanımayan ve risk almaktan korkmayan bir cesaret simgesisin. Hayat sana ne getirirse getirsin her adımda kendine olan inancını ilerliyorsun. Senin gücün kendi yolunu çizebilmekte ve zorluklardan asla korkmamanda yatıyor. Her zorluk seni daha da güçlendiriyor ve seni kendine has bir kahraman yapıyor. Bu yolda yürürken ardında hayranlık bırakıyorsun. Bu cesur adımlarla başarıya koşmaya devam et. Bu da güzelmiş. Cesurluğu demek ki temsil etmiş. Çoğunlukla D'yi seçenlerde de. Vay, çok iyi. Evet. Dın. Güzel bir testti. Ben bunu aynısını açıklamaya da koyacağım, tamam mı? Forum olarak oradan da yapabilirsiniz. Bu videoyu izleyerek de yapabilirsiniz. Videoyu izlediğin için çok teşekkür ediyorum sana. Umarım gerçekten motivasyonun zirvedir ve daha da arttırabilirsin bunu. Daha da arttırmak istiyorsan ne yapacaksın? Benle birlikte olacaksın. Benle birlikte oynayacaksın. Benle dans edeceksin. Çünkü hayat dediğim gibi çok kısa ve ölümüne dehşet bir şekilde eğlenerek geçirmemiz gerekiyor. Ya eğlenerekten kastım mutlu, başarılı, özgür, tutku, aşk, her şeyin içinde olduğu dört dörtlük bir hayat. Evet, tabii ki çok zor bunu başarmak ama ne dedik? Eğer hayalini bir kez koyduysan o şey gerçeğe dönüşür. Unutma. Seni seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok dikkat et. Dediğim gibi videoyu beğendiysen beğenmeni çok isterim. Yorum atarsan da harika olur. Gerçekten yorumların benim için çok değerli. Kendine çok dikkat et. Çok öpüyorum seni. Bye bye.